Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz harikasınızdır. Çok uzun bir aradan sonra yeni bir video ile sizlerle beraberim. Öncelikle sizlerle paylaşımlarımı daha da genişletmek adına ve size daha kolay ulaşabilmek adına, aynı zamanda zamandan da biraz tasarruf edebilmek adına kanalım için yeni bir Instagram hesabı açtığımı söylemek istiyorum. Aslında geçen hafta duyurusunu yapmıştım ama görmeyenleriniz için videodan da söylemek istedim. Artık orada daha aktif olarak içerik paylaşmayı planlıyorum. Hatta Haziran ayına özel ilk paylaşımlarımı yaptım bile. Paylaşımlarımı takip etmek isteyen herkesi yeni Instagram hesabıma bekliyor olacağım. Hesabın bağlantısını da aşağıda paylaşacağım. Şimdi bu defa deste seçmeli bir açılım yapmıyorum burada. İçimden şu anki enerji ve aşk hayatınızda yakın geçmişten bugüne, bugünden yakın geleceği kapsayan neler olmuş ve neler olabilir niyetiyle kartlarınıza bir göz atmak istedim. Şimdi öncelikle açılıma başladığımda ilk dikkatimi çeken şey sizin ateş elementi vurgusuna sahip olduğunuz oldu. Yani Koç, Aslan, Yay burcu özelliklerine sahip olabilirsiniz. Özellikle Aslan burcu özelliklerini taşıyan birisi olabilirsiniz. Bazılarınızda Oğlak burcu özellikleri de olabilir. Örneğin yükseleniniz veya haritanızda Ay burcunuz Oğlak olabilir. Dışarıdan başlangıçta soğuk görünen fakat zamanla sevecenliğinizi ortaya çıkaran bir karakteriniz var. Başarısızlığı kabul etmeyen, azimli ve çalışkan bir kadınsınız ve hayatınızda ne yaptıysanız kendi çabanızla yapmış olabilirsiniz. Çok emek vermişsiniz yani hayatınızda. Tabii bu kadın izleyicilerim için geçerli. Eğer siz bir erkekseniz o zaman karşınızdaki kadın bu özelliklere sahip olabilir. Burada son zamanlarda özellikle Mart-Nisan aylarından itibaren eğer evliyseniz, ki çoğunuzun bir ilişkisi olduğunu düşünüyorum aslında ben bu açılımda yansıyan enerji için. Partnerinizle ve aile içi konularla ilgili içsel bir huzursuzluk yaşamış olabilirsiniz. Ailevi sorunlar veya zorluklar gündemde olabilir. Eşinizle veya ilişkinizle ilgili yoğun endişeler yaşadığınız bir dönemden geçmiş olabilirsiniz veya şu anda böyle bir dönemde olabilirsiniz. Evliyseniz yanlış bir eşle mi birlikte olduğunuz gibi bir sorgulama içinde olabilirsiniz. Evli değilseniz ve böyle platonik veya sessizce birini bekliyorsanız o zaman da yanlış insanı mı bekliyorum, boşuna zamanımı mı harcıyorum gibi düşüncelere kapılmış olabilirsiniz. Yani buradaki senaryo ne olursa olsun bir huzursuzluk veya içsel bir karmaşa olduğu yansımış kartlarınıza. Evli olanlar için söyleyeceğim. Belki de üçüncü kişiler hayatınızdaki kişiyle aranızda köprü kurmak istemiş, sizi barıştırmak istemiş olabilirler. Fakat ben daha çok sizin sanki yeniden başlamak istediğinizi ama bu kişiyle değil de hani hayatınıza sıfırdan başlamak istediğinizi görüyorum. Hatta bazılarınız belki taşınmak istiyor olabilir, yer değiştirmek istiyor olabilir. Hani orada sıfırdan başlamak istiyor olabilirsiniz.
Şimdi bazılarınız da belki hayatında biri varken bir başkasıyla karşılaşmış olabilir ve bu karşılaştığınız kişi geçmiş bağlantınız olan birisi olabilir. Şimdi ben bu açılımda sanki iki enerji, iki eril figür enerjisi alıyorum. Bir tanesi toprak elementi vurgusu olan, belki boğa, başak ve oğlak burcu özelliklerine sahip birisi olabilir. Aynı zamanda haritasında balık vurgusu da bulunabilir. Yani bu kişi etkileyici, yaratıcı özellikleri olan, belki sanatsal özellikleri olan, sanatla ilgilenen birisi olabilir. Kadınlara karşı sevecen bir tavrı olabilir. Hani nazik, centilmen bir erkekten bahsediyoruz burada. Her ne kadar dışarıdan soğuk görünse de hayatındaki kadına sevgisini açıkça gösteren, kadının ilerlemesini destekleyen, hayatındaki kadınları destekleyen bir yapıda. Hani yol açan bir yapıda. Yani bazı erkekler hani cam tavanlar koyar ya kadınla arasına böyle, özellikle iş ortamında. Bu insan öyle değil sanki. Böyle iyi niyetli, biraz gizemli tarafı olan, her şeyini paylaşmayan, kurallara ve kanunlara bağlı ve saygılı bir insan yansımış buraya. Aynı zamanda problem çözmeye istekli, hevesli bir insan. Hatta belki mesleği de bu özelliklere sahip bir meslek olabilir. Örneğin avukat olabilir. Hani insanların sorunlarını çözmeye odaklı bir meslek yapıyor gibi hissediyorum. Belki devlet memuru olabilir, belki öğretmen olabilir. Hatta belki finansal danışman veya emlakçı olabilir ya da sanatla ilgileniyordur. İnsanların duygularına tercümanlık yapmak istiyor da olabilir. Şimdi bu söylediklerim eğer siz bir kadınsanız hani karşınızdaki erkek böyleydi. Ama eğer siz dinleyenler erkekseniz bu özelliklere sahip bir erkek olabilirsiniz. Aynı zamanda bu kişi eğer evliyseniz eşiniz olabilir. Evli değilseniz de hani yeni tanışmış, yeni karşılaşmış olduğunuz birisi olabilir ama bu kişi zaten halihazırda ya ciddi bir ilişkisi var ya da zaten evli biri. Belki de nişanlıdır. Hani ama ciddi bir ilişki içinde olan bir erkek olduğunu söyleyebilirim. Eğer eşiniz için dinliyorsanız ve hani sorgularınız falan varsa aslında eşinizin güvenilir bir karakteri olduğunu yansıtmış kartlar burada. Eğer bu özelliklere sahipse eşiniz tabii. Şimdi eğer bekarsanız veya bir ilişkiniz yoksa o zaman da bu kişi yeni karşılaşmış olduğunuz birisi olabilir. Ama sizin için böyle ideal bir evlilik partneri gibi görünebilir. Fakat belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bu kişinin zaten bir ilişkisi olabilir. Zaten evli olabilir veya nişanlı olabilir. Yani bu durumda kişiyi daha iyi tanımak ve gerçek niyetini anlamak istiyor olabilirsiniz. Hani biraz daha yaklaşmak, tam öğreneyim, acaba hayatında biri var mı yok mu gibi. Hani bu tür sorulara cevap vermek için o kişiye yaklaşmak istiyor. Belki buluşmak istiyor, belki görüşmek istiyor olabilirsiniz.
Aynı zamanda bazılarınız için bu kişi bir iş arkadaşı olabilir veya iş ortağı olabilirsiniz. Hani beraber çalışıyor olabilirsiniz. Çok azınız için de eğer bir boşanma sürecinden geçmişseniz bu kişi size danışmanlık yapmış birisi olabilir veya avukatınız olabilir. Belki de o süreçte taşınmak istediğiniz ve taşınma sürecinde karşılaştığınız emlakçı da olabilir. Hani bunlar ek detay, ek bilgi. Şimdi bir de ikinci kişi var burada. Bu da yine dışarıdan soğuk, sert görünen biri. Ancak içinde derin duyguları olan bir insan. Derin duygusal bir dünyaya sahip olan bir insan burada. Yengeç olabilir, akrep veya balık burcu özelliklerine sahip olabilir ama özellikle yengeç ve balık özellikleri taşıyan birisi olabilir. Yoğun duyguları olan, duygusal iniş çıkışları yaşayan ve bazen nedeni olmadan kaçışlara eğilim gösteren bir yapısı olabilir bu kişinin. Muhtemelen de daha önce bir evlilik geçirmiş olabilir. Ancak şu anda huzursuz bir enerji sergiliyor olabilir. Belki şu anda da evli olabilir bu arada bu kişi. Şimdi bu kişi aslında genellikle çalışkan biri olmasına rağmen son zamanlarda motivasyonunu kaybetmiş ve bir şeyler yapmak istemeyen bir enerjiye sahip olabilir. Şimdi bu profil üzerine biraz daha odaklandığımda tam da bir önceki söylediğim karşılaşmaya yakın, karşılaşmayla alakalı bir durum ortaya çıkıyor. Hani belki de geçmişte sizinle ilgilenmemiş, belki reddetmiş, değerinizi ve verdiğiniz emekleri takdir etmemiş bir erkek de olabilir bu. Hani geçmişten gelen biri, yani geçmişten gelen birisi olabilir aslında bu kişi. Yani eğer dinleyenler erkekse belki de bir kadının geçmişte kıymetini tam olarak anlayamamıştınız. Yani belki ilişkiden vazgeçtiniz, o ilişki yürümüyor dediniz, belki evlilikten dönüş yaptınız. Ama şu anda sanki o kişiyi düşünüyorsunuz. Hani şu an belki başka birisiyle evli olsanız bile aklınıza bu kişi geliyor. Bu geçmişteki kişi geliyor ve diyorsunuz ki sanki beni ondan başka kimse temiz, saf sevmemiş. Yani böyle bir kadın son günlerde aklınızda olabilir. Kadınlar için ise bu hani geçmişteki olumsuz deneyimlerden dolayı kafalarınız biraz karışmış olabilir. Hani eğer bu kişi geçmişten gelen birisi ise ve şu anda hayatınızda birisi daha varsa veya gündeminizde birisi varsa, hani ilişkiniz aktif bir şekilde başlamamış olmayabilir. Ama hani belki birisi sizinle ilgileniyor ama aynı zamanda da geçmişten birisi de hani çıka geldi. Bu da sizin biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Şimdi bu toprak elementi dediğim, yani birinci profil size sanki daha fazla güven veriyor gibi. Yani öyle düşünüyorsunuz. Hani daha çok mantığınıza uyuyor gibi ama kalbiniz daha çok ikinci profil tercih ediyor gibi. Hani sanki onu tekrar görünce bazı duygularınız yeniden hareketlenmiş olabilir. Burada tabii ki iç sesinizi dinleyerek kalbinizin ve aklınızın ortak bir noktada buluşmasını sağlamaya çalışıyor olabilirsiniz ve bu sizi biraz yoruyor olabilir.
Şimdi eğer bu geçmişten gelen bir kişi ise, yani böyle bir durum söz konusuysa, o zaman geçmişte ilişkinizde hem duygusal hem de sözel iletişimden kaynaklı bazı zorluklar yaşandığını ve buradaki erkek tarafından biraz hayal kırıklığına uğratıldığınızı söyleyebilirim. Buraya yansıyan kadın figürü yaşadığı zorlukları ve kalp kırıklıklarını dile getirmemiş olsa da, bunun hesabını sormamış olsa da sanki unutmamış. Ve bu insanla olan ilişkiniz birçok sınavdan geçmiş olmasına rağmen başarısızlıkla sonuçlanmış ve siz daha fazla zorlamanın anlamı olmadığını düşünmüşsünüz veya şu anda böyle düşünüyor olabilirsiniz. Yani özellikle iki kişi arasında kalanlar ve bir taraf geçmiş figür ise siz diyorsunuz ki hani oraya yeniden bir şans vermek çok anlamsız. Özellikle de şu anda gündeminde çok daha güvenilir bir insan varsa gündeminizde yani. O zaman diyorsunuz ki hani ben daha önce bu diğer ikinci profille yani bir şeyler yaşadım, çok sınav verdim, çok emek verdim ama olmadı. Yani daha fazla uğraşırsam, daha fazla emek verirsem artık kendime saygısızlık olur dediğiniz bir nokta yani. Ama tabii bu dinleyenler kadınsa geçerli. Erkekse hani dinleyenleriniz, ay, of, konuşamadım. <laughs> Eğer erkekseniz o zaman da sizin karşınızdaki kadın böyle düşünüyor olabilir. Yani burada nasıl bir senaryo çıkıyor? Belki de siz geçmişten bir kadını düşünüyorsunuz dediğim gibi önceden ve o kişiyle iletişim kurmak istiyorsunuz. Ama karşınızdaki kadın böyle düşünüyor ya da böyle düşünüyor olmasından korkuyor, çekiniyor olabilirsiniz. Şimdi eğer böyle geçmiş gündem yoksa, yani geçmişten gelen birisi yoksa ve tamamen yeni birisiyle karşılaştıysanız ve o kişi evli çıktıysa, o zaman bu kişinin ben evliliğine devam edeceğini düşünüyorum. Hani sizinle bir iletişime geçmiş olsa bile. Yani bu kişi muhtemelen evliliğinde duygusal iniş çıkışlar yaşadığı bir dönemde sizinle iletişime geçmiş. Fakat hani o ilişkisindeki bu duygusal denge tekrar sağlandığında yeniden uzaklaşabilecek potansiyele sahip biri olarak görünüyor. Ve yakın gelecekte de aranızda belli belirsiz bir iletişim ihtimali olsa da muhtemelen bu iletişimi burada yansıyan kadın figürünün adımı ile başlayabileceğini, fakat çok uzun sürmeyeceğini, çünkü karşınızdaki kişinin duygusal olarak şu an için açık olmadığını, hatta bazı bahanelerle tekrar uzaklaşabileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi size gelen mesaj kartı ise burada Ariman'dan geliyor. Ariman diyor ki size bu aralar diyor enerjiniz düşmüş olabilir. Belki yaptığınız her şeyden zevk alamıyor olabilirsiniz. Hani böyle bir dönemden geçiyor olabilirsiniz.
Hayatta pozitif deneyimler kadar negatif deneyimlerin de bize öğretiler sunduğunu hatırlatıyor aslında bu kart. Ve bu nedenle diyor ki bize hani iyi ve kötü deneyimlerin dengesine odaklanmamız gerekiyor. Hani sanki bu dönemde biraz daha başımızdan geçen olumsuzluklara, içsel huzursuzluklara veya aile içindeki kargaşalara odaklanmış ve kendimizi biraz değersiz, biraz yalnız hissediyor olabiliriz. Ama bize diyor ki hani zaman zaman hayat böyle zamanlardan da geçebiliriz. Yani her şey pozitif olmak zorunda değil. Her şey sürekli negatif olacak diye bir şey de yok. Hayat zaten negatif ve pozitifin dengesi diyor aslında burada. Ve ayrıca ilişkilerinizde ve yaptığınız her işte daha daha çok tutkulu ve istekli olmanız gerektiğini vurguluyor. Hani bu aralar biraz enerjimizi kaybettiysek eğer. Hani Kenan Doğulu'nun bir şarkısı vardı ya, şey diyordu, ne yaparsan aşk ile yap. İşte tam da böyle olmamız gereken bir dönemden geçiyoruz galiba. Özellikle yani burada kadın erkek ayrımı yapmayacağım aslında. Belki kadın figürler biraz daha böyle hissediyor olabilir ama bence her iki taraf da, her iki cinsiyet de şu anda böyle hissediyor olabilir. Özellikle videoya denk gelenleriniz için söylüyorum. Yani bu dönemde biraz daha sevdiğiniz şeyler yapmanız, belki hobilerinize geri dönmeniz, sevdiğiniz insanlarla zaman geçirmeniz size fayda sağlayacaktır. Size yeniden enerji verecek insanlarla ve yeniden o kaybettiğiniz motivasyonu kazandıracak aktivitelerde bulunmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda ek bilgi olarak da hani duygusal hayatınızı gizli tutmanın da faydasını göreceğiniz bir dönemden geçtiğinizi söyleyebilirim. Yani biraz daha özel hayatınızı özelde tutmak gerekiyor. Bu size daha dengeli ilişkiler yaşatacaktır. Şimdi özellikle de hani burada bir boşanma atlatmış kişiler örneğin ve yeni biriyle belki de tanıştınız. Siz çok fazla paylaşım yapmayın aslında hani çevrenizdeki insanlarla. Çünkü çok yapıcı eleştiri, yani çok yapıcı konuşmalar almıyor olabilirsiniz. Belki henüz yeni bir boşanma atlattınız ve çok çok daha yıkıcı konuşmalar duyuyor olabilirsiniz. O yüzden her şey oturmadan başka insanlara anlatmayın. Hani bir uzman değilse eğer konuştuğunuz, işte bir psikolog, danışman değilse hani üçüncü kişileri çok karıştırmamanız gerekiyor aslında bu dönemde. Yani aslında sizin açılmanız biraz gizli tutun. Sadece uzman desteği alın bu süreçte. Bunu biraz daha vurguluyor. Yani toparlarsak evet burada yeni bir karşılaşma yaşamış olabilirsiniz ama bu karşılaşmanız biraz daha geçmiş temalı, geçmişten gelen birisiyle olabilir. Halihazırda gündeminizde bir erkek olabilir. Yani iki kişi var burada. Birisi daha çok size güven veriyor ve siz bu bölgede kalmak istiyor olabilirsiniz eğer kadınsanız. Erkekseniz de dediğim gibi karşınızdaki kadın böyle iki figür arasında kalmış olabilir.
Eğer siz birinci profilde söylediğim kişiyseniz, yani toprak burgusuyla temsil edilen, yani toprak element olmanıza gerek yok. Belki terazi burcusunuzdur ama hani o birinci profilde saydığım özellikleriniz vardır. O zaman belki siz bir adım atarsanız karşınızdaki size güvendiği için size gelecektir. Ama ikinci profilde, ikinci gruba aitseniz, yani hani özellikleriniz ya da şu anki hayat deneyimleriniz biraz daha oraya yakınsa, burada muhtemelen karşıdan adım bekliyorsunuz. Karşıdan bir adım gelebilir ama bu kısa sürecektir ve muhtemelen sizin hani reddinizle sonuçlanacak bir ilişki olabilir. Yani sonuç olarak bu kişiyle, yani buradaki iki enerji, yani eril de dişil de birbiriyle konuşsa bile, bir iletişim kurulsa bile sanki pek devamı olmayacak gibi. Hani bu ikinci figür için. Ve açılımınız bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize uyanı alın, uymayanı bırakın. <laughs> Yani bütün herkese uyacak diye bir şey yok sonuçta. Ve açılımla ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Hepinize iyi şanslar diliyorum aşk hayatınızda.